Evet arkadaşlar, bugün bağımlılık hastalığında dürtüsellik konusundan bahsedeceğiz. Bağımlılar niye duygularını kontrol edemez? Neden duyguları her seferinde onu içme davranışına götürür? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi ilk önce biraz daha bağımlılık hastalığını hatırlayalım. Bağımlılık hastalığı nasıl çalışır? Nereleri bozar beynin? Ve bu bozulan bölümlerden dolayı neden biz uyuşturucu içmeye gideriz? Buraları bir yakalayalım, doğru mu? Bağımlılık neydi? Bir beyin hastalığıydı. Duygu kökenli bir hastalıktı. Yani duygularımız hasta. Neden hasta olduğunuzu zaten hepiniz yakalayabiliyorsunuz değil mi? Öfkelendik içtik, üzüldük içtik, mutlu olduk içtik, tasalandık içtik, değil mi? Kin duyduk içtik, nefret ettik içtik, düşmanlık yaptık içtik. Yani asıl vardığımız nokta şu değil mi? Bütün duygularımızda içtik. Mutluyken daha çok mutlu olmak için içtik değil mi? Bir sürü duygumuzda gidip içtik. Aslında bu duygularla eşleşen düşünce ve davranış biçimi ne oluyor? İçme davranışı kardeşim değil mi? Her duygu bir düşünceyi, her düşünce de bir davranışı tetikler. Temel olarak böyle çalışır. Her duygu bir düşünceyi tetikliyor diye biz davranışa dökmek zorunda mıyız? Değiliz. Şimdi biz de temel olarak yani bağımlılarda bu bölüm hasarlı olduğu için o dürtü geldiği zaman, yani duygu geliyor, dürtü geliyor, daha düşünceye geçiyor, tak gözümüzü torbacıda açıyoruz. Ama biz içmek istemiyorduk, ama gitmek istemiyorduk, ama kullanmak istemiyorduk. Ve yolda giderken değil mi? Hepimiz nasıl diyoruz? Lan gitmemem lazım, durmam lazım. Niye gidiyorum ben? Allah çarpsın gitmemem lazım ya. Ha ya da şunu diyoruz, ya bugün gideyim de işte, bir daha da gidersem namerdim. Evet, neden bu dürtülerle baş edemiyoruz? Evet, bağımlılık, evet bir beyin hastalığı dedik, duygu kökenli bir hastalık dedik. Beyinde ön bellek dediğimiz bir yer var kardeşim. Burası ne? Algılama, yargılama, muhakeme etme, karara bağlama, sosyalleşme, iletişim kurma, plan yapma. Bu bölüm uyuşturucu kullanımından dolayı belirli bir süre sonra bozuluyor. Şimdi burası bozuk. Elde var bir, doğru mu? Niye o dürtüyü durduramıyoruz? Bizim temel olarak ortaya çıkarmamız gereken durum bu değil mi? O dürtüyü niye durduramıyoruz? O içme dürtüsünü niye durduramıyoruz? Evet, belirli bir süre uyuşturucu kullandıktan sonra beyinde bu bölüm bozulmaya başlıyor arkadaşlar. Bu bölüm bozulmaya başlıyor, elde var bir. İkinci bozulan bölüm bununla beraber dediğimiz beyinde haz merkezi var arkadaşlar.
Haz merkezi belirli bir süre yine uyuşturucu kullandıktan sonra bağımsızlığını ilan ediyor. Yani beynimizde bizim muhakeme edip, kritiğe bağlayıp, kritik yapıp, karara bağladığımız evreden sonra harekete geçiyoruz ya normalde. Haz merkezi bağımsızlığını ilan ettiği için bir de bu muhakeme eden bölüm de bozuk. Karar veren bölüm. Burası da bozuk. Uyuşturucu neydi içme davranışı? Hazdı değil mi? Hazza gideceksin. Gitmek istemiyorsun, hazza gitmek istemiyorsun. Durdurmak istiyorsun. Nereyle durdurursun? Beynin neresiyle bunu durdurursun? Muhakeme eden bölümle, doğru mu? He, şimdi muhakeme eden bölüm bozuk olduğu için ne yapıyor? Haz merkezi kafasına göre takılıyor değil mi? Niye? Daha önce çünkü haz alacağı maddeyi, yani o hazla ilgili olan maddeyi daha önce keşfetmiş, kodlamış, bilinçaltına atmış. O dürtü geldiğinde ne yapıyor hemen? Hop, uyuşturucuya götürüyor seni. Buralar bozukken, bu süreçler bozukken arkadaşlar biz bu dürtülerimizde baş edemiyoruz. Bu bozuk olan sistemin temel ismi arkadaşlar limbik dediğimiz sistem. Beyinde limbik dediğimiz bir merkez var, burası bozuk. Şimdi biz niye bu dürtüyü kontrol edemiyormuşuz? Anladınız mı arkadaşlar? Biri ön bellek bozuk. İkincisi haz merkezi bağımsızlığını ne yapmış? İlan etmiş. Kafasına göre çalışıyor, öyle mi? Yani biz bunu durduramıyoruz. Kritik yapıp ne yapamıyoruz? Önleyemiyoruz. Doğru mu? Ha, şimdi bakın arkadaşlar. Böyle bir yer bozukken, böyle bir süreçte bozukken, böyle bir yerde sıkıntı varken ne oluyor? Dürtü geliyor, bizi ele geçiriyor. Haz alacağımız maddeye bizi tekrar götürüyor. Evet, söyle, bir sorun mu var?
Yani hocam önce muhakeme yapmamız gerekirken onu yapmıyoruz. Bozuk olduğu için önce yani direkt yargıyı şey yapmadan direkt karar veriyoruz değil mi?
Değil mi? Değil, yargılamadan direkt karara bağlama evresini kodladığı için beyin seni direkt nereye götürüyor?
Tabii direkt karar madde. Yani bizim sıralamamız bozuk değil mi hocam?
Maddeye götürüyor. Ha. Efendim?
Sıralama bozuk yani.
Evet. Şimdi madem böyle formülü bulduk. Yani hastalık olan kısım bizi dürtüsel olarak ele geçiriyor. Biz o dürtülerimizi kontrol edemiyoruz. Eğer dürtülerimizi zaten kontrol edebiliyor olsak eşini kaybediyorsun, işini kaybediyorsun, paranı kaybedebiliyorsun. Sosyal çevren, öyle mi? Ekonomik gücün, fiziksel gücün, ruhsal gücün, psikolojik gücün, lan hepsini kaybediyor. Elde ne var tek? Uyuşturucu var. Normalde zaten mantıklı muhakeme edip iradeni koyabilsen ne yaparsın? Gitmezsin değil mi? Burada işte bize alttan mesajı gönderiyor abi. Diyor ki senin beyninin mantıklı muhakeme eden bölümü bozuk bozuk. Aklını başına al.
Bu bölüm bozuk diyor. Ha, biz diyoruz ki ne ayranım ekşisin ne yoğurdum ekşisin. 3 gün uyuşturucu içmeyeyim, 5 gün uyuşturucu içmeyeyim. İşte ne bileyim 2 ay uyuşturucu içmeyeyim, bu bölüm düzelsin. Lan kardeşim defalarca bunu yapmadın mı? 2 ay içmedin, 3 ay içmedin, 1 ay içmedin. Bazılarınız 1 sene içmediniz. Tekrar tekrar uyuşturucuya dönmedik mi? Döndük. Demek ki sorun uyuşturucu değil kardeşim. Sorun bizi uyuşturucuya götüren sebepler. Bak sebeplerden biri ne? Muhakeme yeteneğimizi kaybettik. Niçin kaybettik? Uyuşturucu çünkü ya yatıştırıcı özelliğiyle ya uyaran özelliğiyle merkezi sinir sistemini çok fazla ya yatıştırdığı için ya uyardığı için ne yapıyor belirli bir süre sonra? Kritik seviyesini, algılama seviyesini düşürüyor. Nereye geliyorsun? Ya uyuşturucu bana zarar verir mi vermez mi hesaplamıyorsun. Tek odak noktan neresi oluyor? Para bulup uyuşturucu bulmak. Hayattaki tek amaç, tek gaye bu olabilir mi abi? Olamaz abi. Demek ki burada bak bize yine alttan mesaj gönderiyor. Sen dürtülerini kontrol edemiyorsun. Uyuşturucuyu bırakmak istiyoruz. İçmek istemiyoruz. O zaman bizim neye ihtiyacımız var? Var mı bir fikri olan? Neye ihtiyacımız var?
Muhakeme edebilme yeteneğine sahip olmamız lazım.
Tebrik ederim kardeşim. Neye? Tekrar muhakeme edebilme ve irademizi ortaya koyma bilme süreci değil mi? O süreci tekrar yönetebilme sürecine ihtiyacımız var. Ulan bu kendi kendine de olmuyor. Deniyoruz, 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 deniyoruz. Lan durmam lazım. Duramıyorum, gitmemem lazım. Duramıyorum işte, gidiyorum içiyorum. Arkadaşlar şimdi insan zihni şöyle çalışır. Algıda seçicilik, algıda geçicilik. Genelde bizde çalışan sistem algı, uyuşturucuyla ilgili ne varsa onları seçiyor. Bunlar bizim hayatımızda temel olarak neler oluyor işte? Uyuşturucuyu hatırlatanlar, anımsatanlar, uyaranlar, tetikleyenler, doğru mu? Algı neden bunları seçiyor? Çünkü hala beynimizin zihin merkezinde, odak merkezinde uyuşturucu içme alışkanlığı, o haz merkezinin bağımsızlığı, muhakeme edememe süreci devam ediyor. Şimdi bunun için şöyle bir süreç belirleyebiliriz. Bir kere her dürtü, her duygu bir davranış değildir abi. Yani duygu geldi, evet gittin eve, belirli bir süre uyuşturucuyu bırakmışsın, kullanmıyorsun, öfkelendin değil mi? Evdekiler de öfkelendi, kapıyı vurdun, gittin uyuşturucu içtin. Ya bu değil abi. Şimdi burada zihin kritik yapmayı bilmediği için ortada bir sorun var. Sorundan kaçış sendromu ne? Uyuşturucuya bağlanmak. Şimdi zihin bir kere sorun çözme becerisini öğrenecek. Birinci şeyimiz ne? Sorun çözme becerisi. Doğru mu? He, şimdi sorun çözme becerisini öğrenirken zihin neye dikkat edecek? Şimdi bak bir öfke üzerinden örnek verdik, çıktık yola, doğru mu? Bu öfke ne? Algılama evresi, doğru mu? İlk önce algıladık öfkeyi, doğru mu? Ortadaki sorun ne? Öfke.
Sorunu bulduk. Olayı algıladık. Doğru mu? Şimdi hangi sürece geçiyoruz algıladıktan sonra olayı? Yargılama sürecine geçiyoruz arkadaşlar. Yargılama sürecine geçiyoruz öfkeyi. Şimdi bir kere burada acele etmeyeceksin abi. Bir dur. Bir dur. Şu an öfkelisin. Zaten öfkede arkadaşlar, yani o öfke duygusu çalıştığında beynin mantıklı muhakeme eden bölümü devreden çıkıyor. Otomatik kodlar çalışmaya başlıyor. Sen istediğin kadar de işte ben şu an öfkeliyim, haklıyım da ben... Hiçbir işe yaramaz. Haklı olman da bir şey değiştirmez. Eninde sonunda torbacıya gidiyor musun? Gidiyorsun. Ne değiştirdi o zaman? Nereye vardın abi? O zaman benim haklı olmam ya da haksız olmam bir şeyi değiştiremiyor. Benim şu sorun çözme becerisinde sorunu fark etmem lazım. Öfke. Öfke için ilk önce ne yapmak lazım abi? Öfke nasıl bir duygu? Uç bir duygu, sert bir duygu. Çekil abi kenara. Öfke bir aşağı düşsün hele ya. Sen öfkeliyken olayı çözmeye çalışıyorsun. Öyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu. Sen bunu yaptın, ben bunu yaptım. Yine bunu yapmıştın, evet ben de bunu yapmıştım. Şimdi bu çözüm mü? Hala sorun çözme becerisini yakalamadığımızı gösteriyor. Biz şu an bir duygu üzerinden konuşuyoruz. Bunu her duyguda uygulayabilirsin abi. Her dürtünde bunu uygulayabilirsin. İstediğin her duygunda bunu çalıştırabilirsin. Bir çekil kenara abi. Ne olsun ilk önce o öfke duygusu? Bir nötrlensin, doğru mu? Nötr olsun ki mantıklı muhakeme eden bölüm tekrar devreye girsin. 3 aydır içmiyorsun mübarek. 4 ay olmuş içmiyorsun, 5 ay olmuş içmiyorsun. Neden bir dürtüne yenik düşüp gidip içesin ki? Neden bir duyguna yenik düşüp içesin? Yetersiz hissettim. Mutsuzum, başarısızım, kinliyim, nefret ediyorum. Zaten zihin daha önce böyle bir sürü bahaneler üretmişti, hatırlamıyor musun ya? Aynı tufaya niye düşüyorsun oğlum? Biraz kafayı çalıştır ya. Hep aynı hep aynı tufaya düşülür mü? En azından şimdi ne yapıyorsun abi? Bir durdun. Ne oldu öfke duygusu ya da yaşadığın o senin çok sevdiğin, o çok yapıştığın, seni uyuşturucuya götüren duygun ne oldu? Düşmeye başladı. He, olayı o zaman algılama sürecinde neydi? Geçersin odana, öfkeydi değil mi? Yargılamaya başlarsın. Yargılamak ne demek? Olayla ilgili ne yaparsın? Kritik sürece girersin değil mi? Avantajlı mıyım? Dezavantajlı mıyım? O ne yaptı? Ben nasıl karşılık verdim? Ben ne yaptım? O nasıl karşılık verdi? Doğru mu? Bu süreci yaptıktan sonra, yargılama sürecinden sonra nereye varırsın?
Karar.
Çözüm ve karar sürecine. Şimdi mantıklı muhakeme eden bölüm devreye girdi mi girmedi mi anlarsın. Yani iyileşme yolculuğun devam ediyor mu etmiyor mu? Şurada anlarsın. Eğer şurada hala sen karar sürecinde öfke seni ele geçiriyorsa anla ki iyileşmen yalan olmuş, kayma belirtisi gösteriyorsun. Sadece öfke için değil ha.
Bu diğer duygular için de öyle. Hala o duygu seni ele geçiriyorsa, çünkü o duygu ne oldu? Nötrlendi değil mi? Düşmüştü. Ama sen bunu karar algılamışsın, yargılamışsın, çözümünü bulup karar sürecine getirmişsin. Hala o duygu seni tehdit ediyor. O zaman kayma belirtisi var abi. O zaman bir daha sakinleşmen lazım. Hala sakinleşmemişsin demektir. O sakinleşme yöntemini siz bulacaksınız. Ben burada sayarım işte. Nefes terapisi, işte oturuyorsan kalk, kalkıyorsan otur, işte inançla yaşıyorsan git abdest al, geçmiyorsan namaz kıl falan filan, dışarıya çık hava al, işte tatlı bir şeyler ye. Bunların hepsi birer yöntem ama o yöntemi sen bulacaksın. Onun nötrleme yöntemini bulmazsan, yanlış anlama, her seferinde her duygu, her dürtü seni ele geçirir. Düşünce zaten otomatik çalıştığı için, refleks olduğu için gözünü açarsın, torbacıdasın. Şimdi çözüm ve karar sürecine bağladın. Büyük ihtimalle öfkenin çıkma sebebi ne oluyor? İletişim problemleri arkadaşlar. Doğru mu? Mantıklı bir çözüme gelmişsen zaten yakalayacağın o çözüm sürecindeki karar ne? Diyelim ki iletişim problemi, ki zaten genelde iletişim problemlerinden dolayı öfke oluyor. Şimdi burada hiç ego yapmaya gerek yok kardeşim. O gelsin. Ya kardeşim, içme problemi olan sensin, o değil ki ya. Annen, baban, eşin, çoluğun, çocuğun değil ya. Senin içme problemin var. Sen bu duyguyla baş edemiyorsun. Evet, insanlar da bu duygularda hatalı davranışlar ortaya çıkarabiliyorlar ama içme diye bir problemleri yok. Yok kardeşim, adamların böyle içme diye problemi var mı? Hacı babam sinirlendi gitti, eroin içti. Duyduk mu hiç? Ne duyuyoruz? Hacı babam sinirlendi, vallahi camiye gitti. Anam sinirlendi, kulübe gitti. Bugün patlayacak, duyduk mu? Ne oluyor? Annem sinirlenince odasına geçti, sakinleşti, geri çıktı. Ama bizde nasıl oluyor? Vallahi işte Fatih sinirlendi, torbacı da açtı gözünü. O zaman problem benim problemim. İlk önce benim içgörümün ortaya çıkıp kabulümün çalışması lazım. Ben bu kabulle ilgili bir tane ders yapacağım size. Evet, çözüm yolunu buldum. Dürtüselliğinde öfke harekete geçti. Bunun çözümü iletişim. Öyle mi? İletişimi buldun, yetiyor mu? Yetmiyor. Nasıl tarzda bir iletişim, doğru mu? Nasıl tarzda bir uslupla gidip bu problemimi çözmem lazım. Öyle mi? Öyle. Şimdi düşünsene. İletişim cevabını bulmuşsun ama gidiyorsun. Sen öyle yaptın, sen böyle yaptın, sen şöyle yaptın, sen bunu yaptın, sen onu yaptın. Şimdi bu iletişim mi? Bu iletişim ama bu agresif tarz iletişim. Yine sorunun çözümünü buldun, iletişim gittin. Bak yine şu iletişim. Ya evet ben böyle yaptım, şöyle yaptım, kusura bakmayın ha. Bu iletişim mi?
Bu da pasif tarz iletişim. Bu da iletişim arkadaşlar. Ama gerçek iletişim. Gerçek iletişim ne?
Güvenli.
Güvenli iletişim değil mi? Evet. Güvenli iletişimdeki asıl amaç ne? Kendini haklı veya haksız çıkarma durumu değil arkadaşlar. Duygularını doğru bir üslupla ifade etmek. İşte problemi eşinle yaşadın, annenle yaşadın, babanla yaşadın, patronunla yaşadın, sosyal çevrenle yaşadın. Geldin, ikili ilişkilerde karşı karşıya geldin, doğru mu? Konuyu şöyle ele almak lazım. Sen öyle yaptın, ben böyle yaptım mı? İşte geçen gün şöyle bir olay yaşadık anneciğim, babacığım, işte neyse canım eşim, işte saygıdeğer patronum. Anladınız mı? Bu konudan dolayı ben. Sen hep böyle yapıyorsun değil. Yargılayarak değil onları. Çünkü onları yargıladığımız zaman ne yaparız? Bir saldırıya daha hazır olmamız lazım. Doğru mu? Yargılamadığımız zaman ne yaparız? Onlara bir ne süreci tanımış oluruz? Düşünme süreci, sorgulatma süreci kardeşim. İzin verelim insana. Ben böyle düşünüyorum, bu beni üzdü. Şimdi hepimiz birer insanız. Biri gelse, bizim bağımlılık diye bir problemimiz var, öyle mi? Gelse dese ki işte sen beni üzüyorsun. Ne dersin? Hemen sorgularsın değil mi? Ya da ben üzüldüğümü düşünüyorum. Daha güvenlisini söyleyeyim. Ben üzüldüğümü düşünüyorum. Senin yaptığın işte şu şu davranış beni üzüyor. Ben üzüldüğümü düşünüyorsun. Ne yaparsın o insana? Bir kucak açarsın abi. Bir de şöyle gel. Ya sen hep böyle yapıyorsun. Sen hep beni üzüyorsun kardeşim. Seni ne yaparsın? Lan iyi yapıyorum. Böyle yapıyorum, iyi yapıyorum sana. Sen bunu hak ediyorsun. Doğru mu? Bak hemen ne yaptı iletişim? Öfke problemini ortadan kaldırmaya başladı. Aslında sen bunu yaparak ne yaptın? Öfkeyle baş edebilmenin neyini buldun? Yöntemini bulmaya başladın. Eskiden öfke seni ne yapıyordu? İçirmeye götürüyordu. Eskiden kin seni ne yapıyordu? İçirmeye götürüyordu. Düşmanlık, nefret, mutluluk, aşırı coşku, başarılar, bunların hepsi seni içirmeye götürüyordu. Sen şu an ne yapıyorsun aslında? Bozulan o mantıklı muhakeme eden bölümü ne yapmaya başladın? Bak tekrar onarmaya başladın, kullanmaya başladın güzel kardeşim. Bilinçaltındaki o refleks haline dönüşmüş düşünceler var ya. Duygu geliyor, refleks hemen çalışıyor, torbacıya gidiyorsun ya. Sen ona ne yapmaya başladın? Karşıt bir yeni bir düşünce yapılandırmaya başladın. Doğru mu? Şimdi bu ne olacak? Belirli bir süre bu düşünceleri geliştirip, kritik yapıp, muhakeme edip karara bağladıktan sonra ne olacak? Lan bak kardeşim, o refleks düşüncelerin artık kafasına göre çalışmayacak. Öyle mi? Sen niye var? Burada da bir yeni neyin var? Yeni bir yaklaşım biçimin var. Sen ne diyorsun aslında bu çalışırken? Evet. İlk etaplarda bunu yaptığınızda büyük ihtimalle öfkelendiğinizde hemen bu yeni kazanmış olduğunuz düşünce biçimini devreye sokamayacaksınız. Niye? Abi 20 yıllık, 30 yıllık, 40 yıllık alışkanlıklar var. Yerleşmiş, otomatikleşmiş düşünceler var, otomatikleşmiş davranışlar var değil mi? Durduramadığın duygular var. Şimdi sen hemen diyorsun evet ben buldum yöntemi, niye çalışmıyor bende?
Abi hemen çalışır mı ya? Hemen çalışır mı ya? Bak şimdi hepiniz araba kullanmayı biliyorsunuz arkadaşlar. Birçoğunuzun biliyorum. Arabaya bindin, gaza bindin, hemen 5. viteste mi gittin? Hiç var mı böyle yapan? Lan ben direkt aldım 300'de gitmeye başladım. Var mı böyle yapan? Ne yaptın? 1-2, 2-1, 1-2, 2. İşte geri geri bir duvara vurdun değil mi? Gittin bir öne vurdun, bir ayna kırdın. Tak tak 3-2. Ulan 3 ay geçti, 5 ay geçti. Şimdi bir sene geçti diyelim. Artık vücudunun geçtiği yerden araba geçiyor. Seninle bütünleşmiyor mu? Bak o ne? O yeni bir alışkanlığı, yeni bir düşünceyi, yeni bir oluşumu benimseme süreci arkadaşlar. Sen bunu yakaladın, algılama, yargılama, karara bağla, çözümü bulma, karara bağlama süreci. Bunu yakaladın. Hemen istiyorsun çalışsın. Hemen çalışmayacak abi. İçsel bir çatışma başlayacak ilk önce. Kendini kötü hissedeceksin. Çünkü daha önce sen bu duygulardan besleniyordun. Öfke, kin, nefret, düşmanlık, üzüntü, mutluluk. Neyse artık seni ele geçirip torbacıya götüren duygu. Sen bunlardan besleniyordun. Beslendiğin bir kaynak vardı, doğru mu?
Evet.
Sen şimdi o kaynağa karşı yeni bir savunma mekanizması geliştiriyorsun. Öyle mi? Şimdi yeni bir savunma mekanizması geliştiriyorsun. İstiyorsun hemen çalışsın. Çalışmayacak abi. Beynin yapısına ters. Beynin çalışma prensibine ters. İlk önce o nöron bağları bir kuvvetlenmesi lazım. Diğerleri otoban gibi olmuş. Duygu geliyor, vij, otoban gibi torbacıya nöronlar hemen seni hoppa. Şimdi burada bir otobanlaşmış bir nöron süreci var. O duyguyla beraber davranış süreci var. Bir de yeni böyle daha bırak otobanı noktalaşmamış nöronlar var. Bir bekle ya. Üstüne git. Belki tökezleyeceğim bazen, belki kalkacaksın, belki yürüyeceksin, torbacıya kadar gideceksin, kapıdan döneceksin, belki içeceksin, patlayacaksın. Ama şunu unutma, sen bir sürecin içerisindesin. Bir değişim süreci içerisindesin kardeşim. Değişimler öyle basit olmuyor, kolay olmuyor. Sihirli değnekle olmuyor. Eğer varsa öyle bir sihirli değnek verin bana, ara sıra takılayım. Değneği vurun, düzeleyim baba, varsa söyleyin yani. Değişim başladığı zaman birazcık canın acıyacak güzel kardeşim. Birazcık sıkıntıya gireceksin. Çünkü bak şimdi algı, yargı, karar dedik. Doğru mu? Doğru mu? Algı, yargı, karar. Al baş harflerini, ayık. <laughs> Algı, yargı, karar. Ayık değil mi? Bak algıladın, yargıladın, karara mantıklı bağladın, ayık kalıyorsun. Doğru mu? Bak şimdi tam tersini yapalım. Dürtüsel davrandın, yani karara bağlamadın. Yani karara bağlanmış da senin haberin yok. Karar, ondan sonra olayı algıladın, algı, sonra yargıladın, yargı, bu ne oldu?
Yargı. Kay.
Kay. Biri kaydırıyor, biri ayık tutuyor. Hangisi avantajlı, hangisi dezavantajlı?
Karar algı yargı mı? Algı karar yargı mı?
Algı yargı hocam.
Değil mi? Algı, yargı, karar. Çünkü ne yapıyorsun? Burada sen yönetiyorsun süreci kardeşim. Burada düşünceyi sen yönetiyorsun. Burada duyguyu sen yönetiyorsun. Burada davranışı sen yönetiyorsun abicim işte. Burada senin dezavantajlı duruma düşme şansın var mı? Ola ki düştün. Değil mi? İçmedin ama başka konularda dezavantajlı duruma düştün. Ne olur? Tecrübe kazandın baba. Bir dahaki sefer düşmesin, öyle mi? Yakaladın çünkü tecrübeyi yakaladın, yolu öğrendin değil mi? Şimdi bu da aynı şu misale benziyor. Navigasyon yok. Bir kere buradan çıkacaksın, ok meydanda gideceksin. Şaşırırsın yol. Ama ikinci gittiğinde, lan ben biliyordum. Geçen buradan gittim. Hata et. Tecrübende ne yaparsın? Kardeş benim buradan gitmem lazım. O zaman olayı algılayıp, yargılayıp karara bağlıyorsak, bu süreçleri yakalayabiliyorsak ayık kalabiliyoruz arkadaşlar. He, karar, algı, yargı yine çalışır bizde. Nasıl? Bak, karar ne demek? Otomatikleşmiş, daha önce karara bağlamış olduğun düşünceler demek. Bu düşünceler ne yapıyor seni algıladığında? Torbacıya götürüyor. Yargıladığında ne görüyorsun? Ulan yine içtik be. Ulan yine durduramadık kendimizi be. Ulan yine Allah cezamızı versin. Bir kurtulamadık bundan be. Öyle mi? Niye? Çünkü sen artık otomatik pilottasın. Az önce ne dedim sana? Vücudunda nasıl araba bütünleşti? Uyuşturucu da seninle bütünleşti kardeşim. O da senin vücudundan bir aza gibi, aza. Senden bir parça oldu. Ulan çok zor ha. Kolunu kopart at diyoruz adama. Belki bir bağımlıya desen ki kolunu kopart at ya da uyuşturucu bırak kes kolumu der. Öyle mi? Birçoğunuz evet demiyor musunuz buna? Onaylamıyor musunuz arkadaşlar? O kadar zor bir süreç. Ha, zor ama imkansız değil kardeşim. İmkansızlar biraz ayık olan bağımlıların zamanını alır. Hepsi bu. Ama ayık kalabilirse alır. Kalamazsa dürtüsel yaşar. Öfkelendim, bana bunu yaptılar. Annem de hep böyle davranıyor. Karım da hep bunu yaptı. İş arkadaşımı desen nanay. Abi içmek için bahane çok. Zaten hastalığın diğer adı da bahane hastalığı. Yani bağımlılık, eğer tuzakları, düşünce tuzakları dediğimiz bir durum var. Biz bu düşünce tuzaklarını fark etmezsek düşünce tuzakları bizi çok iyi tanıyor, haberiniz olsun. Daha önce nasıl tuzağa düşürüyorlar bizi, nasıl uyuşturucuya götürüyorlar çok iyi biliyor kardeşim. Şimdi süreçte çok dikkat etmeniz gereken hususlar var arkadaşlar. Bağımlılık iyi niyet değil. Bakın size söylüyorum, üzerinde dura dura söylüyorum. Niye? Otomatikleşme evresinde, o içme evresinde otomatikleşen düşünceler genellikle bıraktıktan sonra bizi ele geçirme sürecinde tekrar iyi niyetle vuruyor. Sen çok para kaybettin, para kazanman lazım. İşte aile ilişkilerin yıkıldı, düzeltmen lazım. Sosyal çevren bozuldu, toparlaman lazım. İşte bilmem ne bilmem ne, say babam say böyle.
Kardeşim doğru. Bunlar bir realitesi var. Şimdi savaştan çıkar gibi hücum edip hepsine birden niye saldırıyorsun? Her seferinde saldırdığında uyuşturucuya gitmedin mi? He? Niye? Niye gittin uyuşturucuya? Çünkü tekrar olayı algılayıp, yargılayıp karara bağlamadın. Ne yaptın? Kararda evet onu yapmam lazım, bunu yapmam. Hep karardasın ha. Hiç yargılamıyorsun. Öyle mi? Baksana, değil misin? Yargılasan zaten şuna gelirsin, şu fikre gelirsin. Ulan evet, daha önce de işte paramı kaybettim. Eşimle aram bozuldu, aile ilişkilerim bozuldu, sosyal çevrem bozuldu, sosyal aktiviteler yapamadım. Daha önceki bırakma evrelerime bakıyorum. Lan paraya dokundum, torbacıya gittim. Eşimle aramı düzelttim, torbacıya gittim. Aile ilişkilerim düzeldi, torbacıya gittim. Lan her seferinde torbacıya gittim. Lan burada bir hata var. Buradaki hata ne? Otomatik abi. Böyle refleks, tak onu halledeyim de onu da halledeyim de. Kardeşim sorun senin eşinin arasının bozulmaya geldiğin nokta değil. Sorun seni o eşinin arasındaki bozulmuş olan süreçleri takip etmen lazım. Ya da ailenle aranın bozulma süreçleri var ya, onları takip. Sen bütün süreci atlıyorsun. Ata binmişsin. Bir çukur var. Çukurun üzerinden atlıyorsun. Lan altta bir çukur var, çukur. Çukurda bir sürü sıkıntı var. Orada bir sürü sıkıntı birikmiş. Olsun ben atımı atlayayım da bir dahaki sefere Allah kerim. Evet bir dahaki sefere Allah kerim ama bunlar senin arkandan geliyor kardeşim. Takır takır seni kovalıyor ya. Peşini bırakmıyor. O zaman sen ne yapacaksın abi? Senin ne yapman lazım? Her şeyin bir sırası var. Acele etme kardeşim. İlk önce aile ilişkilerini mi düzeltmen lazım? Evet. Eğer AYK'yi yakalamışsan, ayığı yakalamışsan, ilk önce bir olayı ne yapman lazım tekrar? Kritik süreci alman lazım. Neden benim aile ilişkilerim şu an bozuk? Sadece uyuşturucu içmek yüzünden mi? Hayır. Eğer doğru bir şekilde muhakeme edersen geleceğin yer, alacağın cevap hayır. Sadece uyuşturucu değil, uyuşturucuyla ilgili ne oldu? Bir sürü problemler çıktı değil mi? İkili çatışmalar, iletişimsizlikler, ekonomik sıkıntılar. Çıktı da çıktı. Say babam say, bir sürü sıkıntı var. Ben hemen gideyim sarılayım da eşimle aram düzelsin. Kardeş yine yanlış yapıyorum. Bunun ismi koşullu iyileşme. Bunun ismi iyileşme yolculuğu değil. Koşul ne? Bak ayıklığındaki koşul ne? Eşimle aramı düzelttim. Eşimle aranı düzelttin. Koşul yerine gelmedi mi? Ondan sonra beyin en iyi bildiği işi yapacak. İçmeye gidelim o zaman. Evet, yine bu videomuzun anlatmaya devam edecektik ama üstün güç yine bizi çağırıyor. Hep tevafuk mudur nedir anlamadım. İnşallah bu videonun devamını çekeceğiz. Temel olarak dürtüsellik ne ondan bahsettik. İnşallah anlaşılmıştır. Kendi lisanımızca anlattık. Sürçülisan olduysa affola. Üstün güç çağırıyorsa bizi kimse tutamaz.
Eyvallah hocam.
Allah'ın izniyle kapat inşallah.
Ağzınıza sağlık hocam.
Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Sağ olun hocam.